Hı hı hı. Merhaba kedicik. Kayıp mı oldun yoksa? Hadi seni kontrole götürelim. Belki aileni de buluruz. Hı?
Bakalım sana daha önce mikroçip uygulaması yapılmış mı? Şanslısın küçük dostum.
Hmm.
Neredesin?
Hmm.
Boncuk!
Merak etme, bulacağız onu.
<laughs> Ya bulamazsak anne?
Efendim? Ne? Gerçekten mi? Çok teşekkür ederiz. Müjde, boncuk bulunmuş.
<laughs> Yaşasın!
Hoş geldiniz.
Nasıl anladınız kaybolduğunu?
Çünkü kedine mikroçip uygulaması yapılmış. Bu sayede size ulaşabildik. Veteriner hekimimiz Boncuğu muayene ediyor. <laughs> İsterseniz girebilirsiniz.
Affedersiniz, mikroçip uygulaması nedir?
Sahipli veya sahipsiz hayvanlar için yasal kimliklendirmede kullandığımız bir yöntem. Bu çip sayesinde hayvanlar kalıcı olarak kayıt altına alınmış oluyor. Mikroçip uygulaması hayvanlara on beş haneli bir kimlik numarası verir. Hayvanları uzaktan takip edemiyoruz ama kontrol sırasında hem sağlık geçmişlerine hem de varsa adreslerine kolaylıkla ulaşabiliyoruz.
Zor bir uygulama mı?
Asla değil. Küçük bir kapsül deri altına yerleştiriliyor. Minik dostlarımız için aşı olmak kadar kolay ve ağrısız bir uygulama.
Her şey için çok teşekkür ederiz.
İyi günler dilerim.
Galiba bu çip tasmadan daha güvenli.
Tasmalar düşebilir veya başkaları tarafından kolaylıkla çıkarılabilir. Mikroçip uygulamasında bu risklerin hepsi ortadan kalkıyor.
Ben de kedime bu uygulamayı yaptırmak istiyorum. Miskin de bu işe çok sevindi. <laughs>